Başkent Üniversitesi her alanda olduğu gibi yine bir ilke imza attı. Değerli izleyiciler, öncülüğünü bir kez daha kanıtladı. Başkent Üniversitesi Eskişehir'in Alpu ilçesinde güneş enerjisi santrali kurdu. Yıllık yaklaşık on altı milyon kilovat saat üretimi sağlayacak olan güneş enerjisi santrali aynı zamanda Başkent Üniversitesi Adana Merkez Müdürlüğü'ne bağlı üç hastane ile Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi ek binasının elektrik tüketiminin yüzde seksen ikisini karşılayacak.
Başkent Üniversitesi doğaya saygılı, çevreye duyarlı olmayı sürdürüyor. Başkent Üniversitesi her alanda olduğu gibi bir alanda daha öncü olduğunu gösterdi ve bir ilke imza attı. Yenilenebilir enerji yatırımlarıyla ön plana çıkan Başkent Üniversitesi bu projelerle kendi enerjisini üretmeye devam ediyor. Başkent Üniversitesi Bağlıca yerleşkesinde Kütüphane, Kongre ve Kültür Merkezi'nde hem çatı hem de karport tipi güneş enerji santrali iki bin yirmi bir yılında devreye girmişti. iki bin yirmi üç yılında Mühendislik Fakültesi binasında da çatı ve karport tipi güneş enerjisi santrali yapılarak elektrik ihtiyacının yüzde yüzü yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanıyor. Başkent Üniversitesi bununla da yetinmedi. Yine ilklere imza attı. Sürdürülebilir enerji konusunda örnek olacak projelere bir yenisini daha ekledi. Üniversite bu kez Eskişehir'in Alpu ilçesinde enerji santrali kurdu. Başkent Üniversitesi Alpu'da on megawatt pik, yedi buçuk megawatt alternatif akıma sahip güneş enerjisi santrali yapım işini tamamladı. doksan altı dönüm arazide kurulan güneş enerjisi santrali on sekiz bin çift taraflı üretime elverişli panel kullanarak yapıldı. Yaklaşık on altı milyon kilovat saat üretimin tahmin edildiği santral aynı zamanda altmış beş milyon liralık enerji tasarrufu sağlayacak ve ekonomiye katkı sunacak. Enerji santralinin tamamlanmasıyla Başkent Üniversitesi Adana Merkez Müdürlüğü'ne bağlı üç hastane ve Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nin ek binasının elektrik tüketimi toplamının yaklaşık yüzde seksen ikisi karşılanacak.